Şimdi Kemal Bey ile ilgili benim beraber çalıştım, vekillik yaptım, parti yöneticiliği yaptım, il başkanlığını yaptım, MYK'da çalıştım. Kemal Bey nefsini körletmiş bir adamdır. Derviştir Kemal Bey. Bunu lütfen bilin. Ve dediği doğrudur kardeşimin. Sakin ve dingin bir güçtür. Kemal Bey eğer ben adayım derse, Cem iddiaya gireceğiz seninle. Kemal Bey, Cem ben adayım dediği an Kemal Bey kazanamayacağını binde bir ihtimal görse aday olmaz. Çünkü Kemal Bey de altılı masadaki arkadaşlar da biliyor ki bu seçim Türkiye'nin varoluş seçimidir.
Peki 200 bin kişilik bir anket yaptıracak.
Tam onun notumda
Altılı Masa'nın son
Söyleyecektim ben de.
var. Bravo.
toplantısı öncesinde ona göre bakın böyle bir sonuç çıktı.
Evet, evet. Notumda var. Evet. Tabii, tabii Kürşat Bey. Yani burada Kemal Bey ben olayım, ben olayım neticesinde olabilecek bir karakter değildir Kemal Bey. Evet arkadaşlar, bu benimle olmuyor. Türkiye'nin birazdan notları da satır başlarını arkadaşlarım okumamış, bir kez daha hatırlatayım ben kendisine.
Yani Faruk Bey'e cevap veriyorsunuz.
Ha.
Önce ölçülecek Türkiye genelinde kim isteniyorsa o aday gösterilecek diyorsunuz.
Tabii ki bakın, tabii tabii ama Kemal Bey adaylığı, Nagihan Hanım da kardeşlerim de dile getirdi. Kemal Bey Cumhurbaşkanlığı adaylığını Türkiye'nin barışına, kardeşliğine 2017 adalet yürüyüşüyle başlayan süreç içerisinde bunu hak etmiştir.
Şu anda en çok oyu kim alır? Anketler kimi gösteriyor?
Müsaade et. Şurayı bir anlatayım, oraya da anketlere de geleceğim.
Tamam.
Şimdi burada Kemal Bey'in aday olmasını ben...
Ama anketler meselesi de tartışmalı. Çünkü HDP'den de ard arda mesela Mansur Yavaş'a kesinlikle oy vermeyecekleri yönünde açıklamalar geliyor.
Var, onlar da var. Yani o kadar dağıtmak istemiyorum Nagihan Hanım, hepimizin bildiği bir şey. Burada Kemal Bey eğer binde bir ihtimal görse aday olmaz. Kemal Bey adaysa buna inanın. Kürşat Bey'in de söylediği, basında da yazdığı 200 bin kişiyle ve ciddi ve çok kabul görür şekilde birebir araştırmalar yapılacak. Altılı masanın oturup bunun kararını verecekler. Ama şu anda bu yolculuğun içerisinde ben size iki formül anlatacağım. Bir, eğer HDP bir aday çıkarır ise, yani Millet İttifakı'nın adayı Kemal Bey diye konuştuğumuz için buradan söylüyorum. Diğer taraftan Tayyip Bey aday oldu ve Millet İttifakı da bir aday çıkardı. İlk tur 52, 8, 40 biter. Eğer ilk tur seker ise Kemal Bey ben adayım dediği anı söylüyorum ben. 40'a 60 Cem Bey, Faruk Bey sizinle burada iddiaya girebilirim. Ama Nagihan Hanım önemli bir şeyin altını çizdi. Burası Türkiye. Burası Türkiye. 3 gün önce Ankara'da 4 tane cemevini bir meczup, sonra arkasından örgüt geldi. Bir yapı içerisinde ne olacağı? Türkiye çok tehlike. Hepimize düşen görev şudur değerli arkadaşlar. Burada bizim taraf sizin taraf meselesi üzerinden konuşmamamız gerekiyor. Bu toplumu barış içerisinde sandığa taşımamız gerekiyor. Aman ha, bu ciddi bir vebaldir hepimizin adına. Kemal Bey'in ben bu seçimi bu şekilde alacağını düşünüyorum.